dört yüz lira alacak için altı aylık senet verdiler bana. altı ay bekliyorsunuz ve bu senet gene ödenmiyor. Gidiyorsunuz kapısına gene ödenmiyor. Gidiyorsunuz kapısına gene ödenmiyor. Bu parayı almanın bir tek çaresini bulabildim. Ve üç tane çocuğumu aldım, götürdüm prodüktörün kapısına koydum. Bunlara dedim, siz bakın dedim. Ondan sonra bir vicdana geldi de dört yüz liramı verdi ve derdime derman oldu.